Just calling to say I.
Oğlum var ya. Abi gerçekten inanamıyorum ya. Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni PUBG Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi futbol karnavali atlıyoruz güzel bir şekilde. Dostlarım videomuza geçmeden önce sizlerden küçük isteklerim olacak. Hani 6000 abone olmamıza cidden hani az kaldı. O yüzden bir abone olup bildirimleri tümü yaparsanız sevinirim. Hani 2023'e cidden 2 hafta falan var ve hani bu 2 hafta sürecinde de bir 6000 olmak istiyorum 2023'e girmeden. Zaten 2023'teki hedeflerimiz çok çok daha büyük inşallah. O ne lan, mesaj falan geliyor herhalde. Ve videoya like atıp yorum yaparak da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Destekleriniz de fazlasıyla önemli. Hemen Cicik abicim. Bana bir silah. Oğlum bir silah ver şimdi, adam vuracak ya. Abi ver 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 ver. Tamam silahımızı bulduk, sıkıntı yok. Öyle zıplama kardeşim, geldim ben geldim. Şu kilimizi çekelim. Lan. Bomba fake yer mi? Oğlum ya zıpladım da canım azdı. Yapacak bir şey yok. Adam geldi lan. Adam var. Sıkıntı. Oğlum burada da mı beni buldunuz lan? Yok ebesinin nikahı kanka. Yani o abi beni vuran adam mıydı? O muydu bu? Sanki bu mu vurmuştu beni, yoksa ben ismini bir yerden hatırlıyor muyum? Hay kaldırma yeri nereden çıktı lan? Yo bu ölmemiş de. Bu adam zaten buradaymış ya. Burada loot falan yapmış. Baksana kar 98'i falan var. Abimiz loot'u çekmiş. Gelmiş burada takılıyordu da hayallerini biraz suya düşürdük kendisinin.
Şöyle şu uzatılmış şarjörü de alalım. Arkadaşlar ben hemen cecik şöyle boost'umu basayım. Bu arada araba falan var mı? Arabada bulurum. Direkt hemen karnavale gideceğim. Öldüğümüz yere gideceğim. Orada zaten adamlar var hala. Çatışıyorlar %100 eminim buna. Oraya gidelim bir orada da yargımızı dağıtalım, halledeceğiz. Aha. Çakallara bak. Lan yanlışlıkla sıktım. Salim ayıp değil mi lan? Niye tutuyorsunuz oğlum köprüyü? Bu sıktı bu arada yanlışlıkla. Zaten duymuşsunuzdur. Öyle ben şey yaptım. Yoksa yani bunların burada olduğu hiç aklımın ucundan geçmezdi. Evet arkadaşlar. Böyle pusmak falan olmuyor. Şu arabanızın tekerini ben bir alayım. Abi en az ikiler. Hayır hayır düşme dur. En az iki kişiler. Şu delikten bana bakar mı? Vallahi bakıyor mu lan? Ay aklını yiyeyim kankam ben senin. Aa o da öldü. Oğlum var ya tam zamanında sıktım ha. Vallahi tam zamanında sıktım. Billahi tam zamanında sıktım. Çok iyi oturdu mermi adamın ağzına. Güzel. Bunları burada almamız iyi oldu. Burada da kilit toplamamız cidden iyi oldu. Bunları da vurmuş olduk. Şunların hemen lootlarına bir çökelim. Tamamdır arkadaşlar. Bunları da aldığımıza göre buradan da ufaktan gidebiliriz. Direkt. Oğlum bugün günlerden militer base mi? Abi ben sizin gelmenizden memnuniyet duyarım. Hani ayağıma geliyorsunuz sonuçta. Dur o da bot. Şimdi bota düşeceğiz. Botu vuralım diye diğer adamlara öleceğiz.
Oğlum adam önümde bir yerdeydi. Bak Messi açmıştı. Şimdi yok. Nereye gitti o? Ananı düşme. Of. Vallahi. Oho. Tamam, buradan çıktık güzel bir şekilde. Bak adam orada birilerini vuruyor. Gidiyor, botların hepsini vurdu lan gitti. Aa, biri de Kar 98 sıkıyor. Buralar karışık arkadaşlar. Ben şu arabamı alacağım. Arabayla oynasak daha iyi olur bizim açımızdan. Yoksa ölürüz abi. Açıkta oyun oynamanın bir anlamı yok. Ulan beni nereden gördün ya? Abi gerçekten inanamıyorum ya. Ya şuraya sıkıştım. Yemin ederim inanamıyorum ya. Bak mala bak, aşağı düştü. Ya abi şuraya sıkıştım, ben inanmıyorum. Of. Halledeceğiz kardeşim. Sıkıntı yok. Aha araba gidiyor lan. Dur lan. Gitti o ya. Oğlum buraya atlayıp arabayla kaçmak nasıl bir oyunculuk seviyesidir acaba? Adam var önümde. 50 saat orada pusar. Ne yapıyoruz? Rushlıyoruz. Aynen mami. Bak pusarak kazandım bir oyunu be kanka. Kar 98 var ama şu an bir işime yaramaz, almayacağım o yüzden. Tepemde bir ses aldım. Hala da alıyorum şu an. Abi şu tarafta adam var ve tepemde adam var. Şu vurduğum Mami'nin arkadaşı galiba. Bak şurada bir yerde. Ha gelmiş lan. Buradayım oğlum, buradayım, gel. Şu arka tarafta da onun arkadaşları var muhtemelen. O da birilerini vuruyor. Abi direkt ön tarafıma da oynuyorum. Çünkü bunun arkadaşları da orada bir yerde bot falan vuruyor.
Bunu da aldım. Ben şurada bir yerde de ses duydum sanki bak. Kill çalalım. Neredesin sen? Oğlum ne yapıyorsun Ömer ya? Ömer. Ulan Ömer. Arkadaşlar burada bir squad takımı hallettik. Artı bir de bot vurduk. Adamın vurduğu botu çaldım. Şu M24'ü alalım. Buradan direkt School Toki tarafına gideceğim. Tepeye çıkacağım. O tepeden bir etrafa bakalım. Orada adam varsa vurma avantajımız daha iyi olur. Zaten keskin nişancımız da var. Gidelim oralara bir bakalım. Şu boost'u basayım öncelikle. Bu oyun daha güzel oynayacağım inşallah. Bakacağız. Şu an önümüzde muhtemelen Toki tarafları doludur. Oralarda hızlı bir şekilde motor da varmış. Bir rushlayayım. Oralarda da bir fightlayalım. Aha. Nasıl yani? Oğlum ben giderken mi oluyor bu olaylar cidden? Bir de kaçabileceğini falan düşünüyor ya. Bak şu an kaçtın ha. Bak şu an kaçtın kanka. İso şu an kaçtın kanka. Şu an bak. Abi pusmuş bekliyor. Allah'ım delireceğim ya. Neyin kafasını yaşıyorsunuz hiç anlamıyorum vallahi ya. Adama bak lan pusmuş. Allah'ım ya. Oğlum izin verir miyim lan öyle bu oyunu satar mıyım kardeşim? Abi hemen evlere oynamanın bir mantığı yok. Tepeye alayım bir. Tepeden etrafı bir keselim. Çatıda matıda adam varsa vurup öyle rushlayalım. Bizim için kesinlikle daha kolay olur da dur lan arabayı çarpmasak iyi bak. Tamam abi şurada bir duralım tamam mı? Önce şu eve bir bak, buralarda bir killer alınmış, bir olaylar olmuş. Aha da adam. Hemen oyna, hemen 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 hemen. Aslında oradaki kill'i de çekebilirdim de biraz acele ettim sanki.
Bomba fake'i. Can basmam lazım. Adam iyi vurdu. İyi vurdu. Güzel vurdu. Muhtemelen rushlayacak kit sesini duyup. Aynen geliyor. Güzel. Çok güzel. Çok güzel abi. Oğlum Yiğit abinize oynarken biraz daha böyle sakin olacaksınız. Benim üstümü geri ver. Güzel. Abi M7 de var ama ben AK oynamak istiyorum. O yüzden AK alacağım. Buradaki takımı da bitirdim bu arada. Bunlardan da şu anda kimse kalmadı. Şöyle bir etrafa bakalım. Oğlum bak iyi ki de. Nereden attı o? Bir daha baksana kanka bak. Bir daha bak, pişman olmayacaksın. Gerçekten bir daha bak. Ah kafana yeseydin onu keşke. Bekleyeceğim, bir kere daha gösterir. Cam basıp bir kere daha gösterebilir o adam. Abi bir kere daha baksana bana ya bak. Bana bir şans daha verir misin? Gel hadi bana bir şans daha ver. Teşekkür ederim bana o şansı verdiğin için. Güzel. Güzel abi, hızlı bir şekilde gidelim. Ne yapıyor lan o? Seni bayarsam cidden geleceğim bak hadi. Biri benim üstümde galiba. Arkadaşın da ne ara tuttun oğlum ya. Hızlıca tutmuş adam. Güzel. Bunu tekrar baymam çok iyi oldu. Abi Toki, şimdi Toki arkası oynayacak ya. Bak şunlar yüzünden çok oyalanıyorum ha. Kanka sıkmayı da biliyorsun. Niye göstermiyorsun acaba? Bak arkadaşım geberdi. Sıra sende kanka. Bam! Öleceksin kanka, öleceksin. Al işte geldiler ya.
Tamam, arkadaşını çekmem güzel oldu. Şuradan inşallah dolanıp beni vurma. Gerçi sen o kadar zekaya sahip değilsin kanka muhtemelen ya. Abi ortalık 56 olacak. Ananı. Lan hayır hayır hayır. Adam benim çatıma çıktı. Al ağzına bakayım. Abi yok hani insanlar ölüyor, tamam mı? Ya ben biliyorum ya. Ben biliyorum abi ya. Gerçekten ben biliyorum ya. Bak bu aptal ahmak var ya. Bak bir de topla yürüyor, adam vuracak seni kanka. Abi cidden anlamıyorum. Yarım saattir orada pusuyor ya. O kadar adam geldi, alan geldi. Yok. Abi cidden çok saçma sapan pusarak oynadıkları için hani orada oyalanmasam belki, tamam mı? Vuracağım. Diğerlerine gidip diğerlerine vuracağım ama çok saçma sapan oyalanıyorlar, bekliyorlar falan. O yüzden yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu videoluk da böyle olsun. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Dediğim gibi 6000 abone olmamız az kaldı. Bu yolda da bize destek olursanız, like atıp yorum yaparsanız, hani abone olursanız falan çok çok mutlu olurum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.